Selamun aleyküm. Evet arkadaşlar. üç Mayıs Cuma. Burası anaç stok havuzumuz. Anaçlarımızı burada dinlendirmeye aldık. Şöyle görüyorsunuz. Yaklaşık beş gram sekiz gram arası. Burada anaçlarımız kendilerini temizledi. Bunları üretime kazandıracağız inşallah. Şurası da hemen yan tarafı hazır olan üretim havuzlarımız. Bugün buranın otunu atacağız. Buradan topladığımız anaçları bu ve yanındaki üretim havuzlarına aktaracağız. Şöyle görüyorsunuz. Anaçlarımız hazır. Yaklaşık iki ay önce beslendi. Şu anda çiftleşmeye hazır vaziyette. Gördüğünüz gibi tamamen doğal bir ortam. Çiftleşmeye hazır olduğunu nereden anlıyoruz? Aç olan sülük suya çıkar. Tok sülük toprağın içine girer yatar. Gördüğünüz gibi akın akın geliyorlar. Buradan da anlıyoruz ki bunlar hazır şu anda. Evet, bunlar bizim anaç stoğumuz. Şöyle topluyoruz. Görüyorsunuz bayağı hareketliler. Bu da bunların hazır olduğu anlamına geliyor. Burada da bir anaç stok havuzumuz var. Görüyorsunuz burada da girmediğimiz halde ufak tefek hareketler var. Burada yaklaşık on bin burada, on bin burada, yirmi bin anacımız üretime kazandırmaya hazır. Allah'ın izniyle bugünden itibaren üretim havuzlarımıza anaçlara atmaya başlayacağız. Görüyorsunuz. Bidonun etrafını sardılar. Çizmenin etrafı doldu. Hiç hareket etmiyoruz. Hareket etsek toplamaya yetiştiremeyiz. Az bir hareketle çıkanı alıyoruz. Üretimden önce anaçları bu şekilde dinlendirmezseniz kusay, kusuyor. Havuzda bakteri üremesine sebep oluyor. Onun için önce dinlendirme yapıyoruz. Sonra üretim havuzlarını alıyoruz. Bu şekilde daha güzel, daha verimli oluyor. Rabbim bütün Müslümanlara hayırlı ve bereketli bir yıl, sezon nasip etsin.